Selamlar dostlar, bu videomuzda içerisinde birçok hediye bulunan Y60 Ultra Plus model Apple Watch replikası akıllı saatin bir incelemesini yapıyoruz. Çoğunlukla Trendyol'da görebilirsiniz böyle ürünleri. İçerisinde 7 farklı kordonu ve ekstra yanında da bir tane kulaklığı gönderiliyor. Fiyatı da bu kadar hediye ve ürünün kendisiyle beraber çok yüksek olmadığı için bir satın alıp test etmeye karar verdim. Şimdi satın aldığım yerde Y60 Ultra Plus yazıyor. Kargodan bu şekilde geldi. Bir tane şurada baloncuklu poşet vardı. Burada DTI diye bir ifade var. Hani Y60 Ultra Plus herhangi bir yerinde yazmıyor kutunun. Arka bölümüne bakıyorum. Bu etikette de model DT1 yazıyor arkadaşlar. Y60 Ultra Plus diye herhangi bir isim veya ifade bulunmuyor. Çin malı bir ürün. Bakacağız şimdi içeriğine. Hemen öncesinde ben şarj etmek için içeriğini açtım ama kutuyu açtığınızda bu şekilde bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Bu kutunun içerisinde bir tane kullanma kılavuzu Çince ve İngilizce var. Ekran koruyucu film var. Saatin kendisi ve kılıfı var. Saatin kılıfı. Bir tane şarj istasyonu var. Kablosuz şarj istasyonu her saatte olduğu gibi. Ve burada da 7 tane kordon var arkadaşlar. Gri, turuncu ve yeşil ve siyah, siyahı da katarsak şunlar standart arkadaşlar. Metalle beraber şuradaki şu renkli ve lastik yapıda kordon ve şuradaki spor kordon daha önce görmediğimiz cinsten. Bunların hepsini tek tek deneyeceğim. Bu da güzel bir kordona benziyor. Saatin kendisi de burada. Ben şimdi bunu herhangi bir şekilde etiketini sökmedim ama çıkartıp şarj ettim. Batarya sıkıntısı yaşamayayım diye. Ve saate baktığımızda arka bölümde vidaları da bulunuyor. Ayrıca kordon kilitleri de var. Hemen kordon kilidinin altında DT1 ifadesini yine burada da görüyoruz. Y60 Ultra Plus gibi bir ifade herhangi bir yerde hiçbir şekilde görünmüyor. Yani Çin'den gelen bu model DT1 modeli. Şimdi gelin uygulamayı telefonumuza yükleyelim. Saati bir kuralım ve özelliklerine bir göz atalım. Hemen şu alt bölümdeki butona basarak saati açabiliriz. Ve direkt böyle bir görüntüyle açıldı. Şimdi bu saatin kurulumunu yapacağız. Peki uygulaması ne? Şimdi menüye giriyorum. Menüde bir kare kod olması lazım. Şurada bir kare kod var. Bu kare kodu telefona okuttuğum zaman saatin uygulamasına gidecektir. Şimdi bulalım bakalım. Laxasfit Pro. Google Play'e gidelim. Evet, uygulama burada. Onu buldum ama. Evet, uygulamayı yükledik. Açıyorum. Sözleşmeleri kabul ediyorum. Böyle bir Türkçe uygulama çıktı arkadaşlar. Şimdi şurada teçhizat kısmı var, bakın. Buna basıyorum. Burada da bağlanmak kısmı var. Buna bastım. İzin ver dedim. Evet, burada bir şeyler buldu şimdi. İnşallah budur. Şu watch'ı deneyelim ilk bulduğunu da. Bakalım ne yapacak. Tamamlandı dedi. Saatimiz 17.29. Bu da 17.29'u gösterirsek gösterdi. Şu anda bağlandık arkadaşlar. Profil ayarı, adım ayarı hepsi yapıldı. Şu anda cihazla bağlantılıyız. Saatimiz de zaten güncellendi. Watch ID eşlensin mi diyor. Böyle bir uyarı alırsanız mutlaka bunu eşleştir deyin. Çünkü telefon görüşmelerinde direkt saatten konuşmak istiyorsanız bunu mutlaka erişime izin ver deyin. Ben veremedim, kaçırdım. Şimdi onu Bluetooth'tan ayarlamam lazım. Şimdi direkt uygulama üzerinden neler yapabileceğimizi görelim. Şurada mesaj gönder kısmı var. Bir basalım buna.
Bu kısım muhtemelen bildirim ekranı. Buradaki uygulamalardan bildirim alabiliyorsunuz. Bu alarm silinsin mi her zaman açık. Eğer gerekli izinleri verirseniz birisi sizi aradığınızda direkt telefon üzerinden görebilirsiniz. Eğer bu alarm silinsin mi açıksa. Diğer bildirimlerde şu uygulamalardan telefonunuza bildirim gelirse ve telefonunuzda bu uygulamalardaki bildirimler açıksa saatinizde de bu bildirimler görünecektir. Biz şimdi SMS bildirimini açayım mı? Mesela ben Line'dan deneyeceğim çünkü bunda bir sim kart yok şu anda. Bildirim açılmasına izin var mı diye soruyor. Burada uygulamanın sizin telefonunuza gelen bildirimlere erişmesine izin vermemiz gerekiyor. Şuraya basıyoruz. Bildirimlere erişime izin ver diyorum. Riskleri kabul edip tamama basacağım. Şu anda uygulama benim telefonumdaki bildirimleri okuyabilme iznine sahip. WhatsApp bildirimleri için bunu da açabilirsiniz ama WhatsApp'tan test yapamayacağız. Çünkü şu an yüklü değil WhatsApp buraya. Burada Instagram bildirimlerini açabilirsiniz. Alarmlarım, burada bir alarm kurabilirsiniz. Şu artı butonuna basıp bunu hızlı geçeceğim. Hareketsiz kalmada çok uzun süre hareketsiz kalırsanız saat size ayağa kalkın ve hareket edin gibi bir uyarıda bulunabilir. Şurada cihazımı bula basayım. Cihaz 3 kere titriyor arkadaşlar. Daha doğrusu saat. Şurada basayım. Uzaktan fotoğraf çekme dediği de şuraya bastığımız zaman buradaki ekranda da uygulamayı kullanırken basalım. İzin ver diyelim. Ekranda direkt bir tane fotoğraf makinesi işareti ve başlamak butonu çıkar ve uygulamanın içerisinde bir kamera açılır. Buraya bastığınız zaman uygulama üzerinden telefonunuzdan bir tane fotoğraf çekebilirsiniz arkadaşlar. Favori kişiler, sizi arayan kişilerin isimlerini görebilmeniz için buraya favori kişilerinizi eklemeniz gerekiyor. Şuradan artı butonuna bastığınızda bu şekilde bir ekran açılır ve şuradaki mavi rehber simgesine tıklarsanız rehberinize gider. Burada izin vermeniz gerekiyor. Burada rehberinizden herhangi bir kişiyi seçebilirsiniz. Burada maalesef tek tek seçip tek tek yüklemeniz gerekiyor. Şunu mesela basarak buradaki favori kişiyi ekleyebilirsiniz. Burada arama ayarları dediği tema ayarları arkadaşlar. Yani tema seçenekleri var burada. İstediğiniz temayı saate yükleyebiliyorsunuz ki güzel temalar var sanki. Şuraya bassam daha çok var mesela. Daha çok ben dijitallerle ilgileniyorum. Mekaniklere bakalım. Mekaniklerde de bu şekilde detaylar var. Şu dijitalde şu hoşuma gitti ya. Şu güzelmiş. Mesela bir tanesini yükleyelim şimdi. Burada anladığıma basıyorum. Şu anda saate yükleniyor. Bekleyelim bakalım. Beklerken şu kordonlardan bir tanesini de takalım. Biraz belirgin olsun diye şu turuncuyu takacağım. Evet, kordonu takarken soyuldu burası ya. Neyse geri çıkar herhalde. Takamadık. Bunun şurası dışarıda olduğu için şöyle girmiyor. Evet, tekrar açıldı bu zaten. Tema bu şekilde bunun. Güzel teması var. Yani bu dijital saat işinizi görebilir diye düşünüyorum. Ama şu kordonu takamadım. Şuradaki çıkıntıdan dolayı. Evet, çıktı. Şimdilik bu kalsın. Başka bir tane takacağım. Siyah tak. Siyah da arka planda görünmez ki. Şunu takayım. Hepsi aynı ya. Doğru düzgün oturmuyorlar. Neyse şu an oturdu. Evet, kordonu takarken gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Bu bir kere olur, bir daha olmaz diye düşünüyorum ya. Burası da böyle soyuluyor. Kordon kilidi basmasak da bunlar açılıyor arkadaşlar.
Neyse, böylece kordonları da test etmiş olduk. Tema ayarları da bu şekilde ve birçok da teması var burada. Kendi fotoğrafımızı ekleyebiliyor muyuz? En altta Custom Dial var bakın. Buraya basıyorsunuz. Mesela şu konumu isteyelim. Basalım. Açılan ekranda şuradaki butona basıp fotoğraflarınızdan herhangi birini seçebilirsiniz. Mesela ben bir tane seçeyim şimdi burada. Şunu seçeyim hadi. Bunu seçtim. Şimdi bunu da bu şekilde ayarlayabiliyorum. Şurada onaya basıyorum. Saatin konumu şurası iyi. Install diyorum ve fotoğraf yüklenecek arkadaşlar herhalde galiba. Anladım diyorum. Şimdi fotoğrafın yüklenmesini bekleyelim. Tekrar açılıyor saat. Bu şekilde fotoğrafınızı da koyabilirsiniz. Tabi bu görüntüye size maruz bırakmayacağım. Normal bir tema açayım ben. Nereye gitti o dijital tema? Kayboldu. Şu görüntüyle devam edelim. Tema seçenekleri de bu şekilde. Ekranı aydınlatmak için bileğinizi çevirin. Bunu açarsanız ve saat aralıklarını belirtirseniz, mesela gece saatlerinde bu çalışmasın. 8 ile 22 arasında bileğinizde saati çevirdiğiniz zaman ekran açılsın muhabbeti. Bu şekilde. Eğer bunu açmazsanız bu şekilde ekran direkt uyanmaz arkadaşlar. Oto yükseltmesi de saatin üzerinde yazılım güncellemesi var mı yok mu onu kontrol edebilirsiniz. Evet, bunda güncelleme var gibi görünüyor. Tamam, onayla dedim. Şu an %100 bitti. Bakalım saat ne durumda? Evet, saat açılmadı. Şunu eşleştir diyelim. Uygulama üzerinden yapabilecekleriniz bu kadar. Bu uygulama aslında bir sağlık uygulaması. Şurada adım kısmına bastığınızda günlük ne kadar adım attığınızı, kalp atışınızı, kan basıncınızı, işte kandaki oksijen oranını falan filan buradan görebiliyorsunuz. Uykunuzu, EKG'nizi, bu saatler EKG çektiğini de gösteriyor ama ben bunlara kesinlikle inanmıyorum. Hatta adımına bile inanmıyorum bunların. Atıyorum burada şu anda 0 adım gösteriyor. Bakın step 0 diyor. Burada da 0. Şöyle biraz hareket ettireyim. Bakın 19-20 adım oldu. Herhangi bir adım atmadan. Burada da adımınızı görebiliyorsunuz ama adım sayarı da pek iyi sayılmaz arkadaşlar. Uygulama içerisinde yapabilecekleriniz bu kadar. Şimdi biz saate bakalım. Saatte neler var neler yok. Saatin ana ekranı bu şekilde ve temalar arasında bu şekilde gezebiliyorsunuz. Daha fazla tema yükleyemezsiniz. Yani mesela şu temayı yüklediniz. Daha sonra bu bölümden tekrar bir tema seçtiniz ve yüklediniz. Bu temayı siler, yerine o temayı koyar. Yani 10 tane tema olsun gibi bir durum yok. Ana ekranda yukarıdan aşağı çektiğiniz zaman bildirim ekranı açılır. Herhangi bir bildirim geldiğinde buradan görebilirsiniz. Hemen soldan sağa çekelim. Bu şekilde bir ekran açılıyor. Bunu da ilk defa görüyorum. Bakın bunlar diğer saatlerde yoktu. Müzik kontrolü var. Hesap makinesi, QR kodu, şu ne? Ha, numaraya falan gidiyor. Aşağıdan yukarı çektiğimizde de bu şekilde bir menü açılıyor. Burada uçak modunu alıp bağlantıyı kesebiliyorsunuz. Şu anda kullandığımız tema bu. Bu şekilde bir teması var. Bunu uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyoruz mu? Evet. Bu kadar uzaklaşıp yakınlaşıyor. Diğer temalara bir bakalım. Tarz 2 bu şekilde. Tarz 3, Tarz 4. Böyle menü stilleri var arkadaşlar. Tarz 2'ye geçeceğim tek tek gösterebilmek için. Başka burada medya sesini açıp kapatabilirsiniz buradan. Şurada müzik kontrolüne gidip telefonunuzda çalan müziği kontrol edebilirsiniz. Burada el feneri var. Saatinizin ekranını tamamen beyaz hale getirip zifiri karanlıkta bu saatin ekranını kullanarak bir el feneri gibi hareket ettirebilirsiniz saati. Sağdan sola çektiğimizde de kartlar açılıyor arkadaşlar. Bu kartlarda müzik kontrolü, işte sağlık verileri, kalp atış verisi, telefon gibi Kartlar görünüyor. Tuşlamak, telefonunuza bağlandığınız zaman buradan numaraları yazıp direkt arayıp telefondan bu numarayı aramasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca saat üzerinden de konuşuluyor ama hoparlörü pek iyi değil. Telefon rehberi gene favori kişiler. Hızlıca geçiyorum. Kalp atış hızı hızlıca bir ölçsün. Şu anda sensör çalışıyor bakın. O sensöre göre ölçsün bakalım ne ölçecek. Şuraya koyalım. Evet, ölçtü 82. Bunu burada görebiliyor muyuz? Şurada görüyoruz bakın 82 yazdı. Şuradan hemen ben bir Line'dan bir mesaj alayım buraya. Şimdi telefona bir test mesajı diye bir mesaj göndereceğim Line üzerinden. Bunu WhatsApp gibi düşünebilirsiniz. Gönderdim. Aynı zamanda saate de geliyor ve gördüğünüz gibi Line'dan geldiğini gösteriyor arkadaşlar. Burada da bildirimi görüyorsunuz. Eğer buna bildirim gelmezse buna da bildirim gelmez. Bilginiz olsun. Şimdi son bildirimi görebilmek için yukarıdan aşağı çektim ana ekranda ve burada da test mesajı yazısını gördüm. Şimdi geri geliyorum. Menüye geliyorum. Burada Facebook işareti vardı. Facebook'a giriyorum. Aynı ekran. Geri geliyorum. WhatsApp'a gidiyorum. Bakın açtım. Gene son bildirim ekranı. Anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Twitter, WhatsApp, Facebook gibi uygulamalara girip de buradan göremezsiniz. Bu sadece bir görüntü. Bunların hepsi bildirim ekranına gider. Şimdi müzik kısmına gelelim. Bir tane müzik açayım. Müzik açtım. Şu an müzik bundan geliyor arkadaşlar. Bakın. Biraz daha açıyorum. Bu iyi bir şey mi? Tabii ki iyi bir şey değil. Şimdi ben buradan direkt YouTube'dan bir video bile açsam. Bir tane video açtım mesela. O videonun sesleri de şu an saatten geliyor. Yani bu aslında iyi bir şey değil. Direkt medya sesini kapatmanız gerekiyor. Bu sorunun önüne nasıl geçeceksiniz? Bakın burada alt bölüme geldiğiniz zaman şurada yeşil bir buton var. Bu Bluetooth aramayı kapatmak veya açmak için. Buna bastığınız zaman Bluetooth arama kapalı olur. Ve bu şekilde medya sesi tamamen telefona geçmiş olur. Aynı zamanda bu müzikleri buradan da kontrol edebilirsiniz. Bastığım zaman şu anda telefondan geldiğini duyabiliyorsunuz. Yani daha önceki saatlerde medya sesini kapatıyorduk Bluetooth ayarlarından. Bunda bu şekilde bir seçenek eklenmiş. Eğer saat üzerinden arama yapacaksınız ama bunu tekrar açmanız gerekiyor. Bu açık olduğu sürece telefondaki bütün sesler saatten gelecektir. Bilginiz olsun. Hava durumu uygulamanın aldığı konuma göre hava durumunu gösteriyor ki yağmurlu değil şu anda. Buradaki aramak butonu da telefonunuza bir ses gönderiyor. Bakın başlat dediğimiz zaman telefonumuz bu şekilde çalıyor. Yani telefonu kaybettiğiniz durumlarda buna basarak telefondan bir ses çalmasını sağlayabilirsiniz. Hesap makinesi işe yarayabilir. Daha kısmında ayarlanan zaman telefonla bağlı olmadığı zaman da bu şekilde bir ayarlama yapabilirsiniz. Tarih ayarı da burada. Aydınlatma süresi ben az önce 3 dakika yaptım bunu. Yani sürekli kapanmasın diye 5 saniye ile 3 dakika arasında bir süre seçebilirsiniz. Yan tuş ayarı da şuradaki tuşa bastığınızda saat nereye gitsin gibi bir ayar. Mesela kronometreye ayarlayalım. Ayarladık. Bastığımız zaman kronometreye gidecektir. Bir de oyun varmış. Şu oyuna bakalım. F1 Race diyor. Hadi oynayalım bakalım. Diyor mu böyle?
Evet, böyle bir oyun var arkadaşlar. Çarptım. Evet, genel anlamda saatin içeriği de bu şekilde arkadaşlar. Bundan önce dediğim gibi bir sürü saat inceledim. Şimdi bu çok iyi bir saat değil onlara göre. Yani T500'e göre, T700'e göre daha iyi bir saat gibi görünüyor ama mesela T800, T900, DT8, GS8 falan filan bunlar bu saat bu saydıklarımın yanında pek de iyi bir performans göstermiyor. Ben çok beğenmedim. Zaten bütün videolarımda da söylüyorum. Direkt saati açtıktan sonra şu şekilde ince ince font yazılarını gördüğüm zaman anlıyorum ki pek de iyi bir saat değil. Hoparlöründen çok az ses geliyor. Diğerlerinde de öyle. Kasa yapısı ve tuşları gayet kullanışlı ve güzel görünüyor. Şurada bir mikrofonu var. Burada tuşları var. Burada hoparlör, burada da değiştirilebilir seçenekli bir butonu görünüyor. Arka bölümde buralar gerçek vida. Bazılarında direkt yapıştırma bir sticker oluyor. Şunlar kordon kilitleri ama normalde oraya basarak açmamız gerekirken burada gayet rahat bir şekilde oraya basmadan açıyoruz. Yani anlatmak istediğim, şurada gördüğünüz şu aksesuarların tümünü bu saatle beraber yanında da bu kulaklığı aldıktan sonra toplamda bütün hepsine para veriyorsunuz. Yani bu saati aldıktan sonra bunlar yanında hediye gelmiyor. Toplamda hepsine bu fiyatı veriyorsunuz. Çünkü bu saate verdiğim parayla çok daha iyi saatler var arkadaşlar. Bu şekilde bir tane ekran koruyucu filmi var. Bunu takmayacağım bile. Şöyle açayım bakayım bir. Böyle yaparsak. Evet, tam korur gibi ya. Şöyle bir tane kılıfı var. Saat kılıfı silmemiz için. Evet, zor taktım ama taktım en sonunda. Bu kılıfı taktım ama şu yan tuş sürekli basıyor ya. Evet, kılıfla beraber bu şekilde arkadaşlar. Ekran tarafını korur ama kılıf zaten şurası sürekli basılı kaldı şu anda. Çok da kullanışlı bir kılıf olduğunu söyleyemem. Bu şekilde kılıf da kullanılmaz arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunu çıkartıyorum. Evet, metal kordon bayağı ağırlaştırdı ya saati. Şunu da bir deneyeceğim. Çocuklar için bu arkadaşlar. Bu benim bileğimi sıktı. Çocuklar için ideal. Ama yetişkinler için muhtemelen iyi olmayacaktır. Şunu da bir deneyelim en son kez. Evet, bu kordon da bu şekilde. İdare eder. Herhangi bir 5 volt 1 amperlik USB noktasına bağlayabilirsiniz. Bilgisayardan da şarj edebilirsiniz. Şarj ederken bu şekilde bir ekranla karşılaşıyorsunuz. İnternette Y60 Ultra Plus olarak satılan, burada DT1 model olarak gördüğümüz diğer bir sürü ekstrası bulunan saatin incelemesi bu şekilde. Eğer bu video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.